Farkında mısın?
Başka hiçbir milletin sahip olamadığı bir liderin, Atatürk'ün ve onun armağan ettiği cumhuriyetin var senin.
Farkında mısın?
100 yıl önce yazılmış bir destanın koruyucususun sen. Tüm ümidim gençliktedir denip sana emanet edildi bu cumhuriyet. İlk vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmek.
Farkında mısın? Üste mavi gök çökmedikçe, altta yağız yer dinmedikçe, senin ilini, töreni kim bozabilir? Farkında mısın? Biz var oldukça ne hilal ne yıldız inecek gökten, duyacak Türk'ün adını tüm evren. Farkında mısın?
Her karışı ata kanı ile sulanmış, mücadele ve inançla alınmış güzel bir vatanın var senin. Karakteri yüksektir, zekidir, çalışkandır diye yüceltilen bir milletin evladısın.
Farkında mısın?
Eğer bir gün benim sözlerim bilimle ters düşerse bilimi seçin diyen bir aklın eserisin sen.
Farkında mısın?
Dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler asla ve asla yorulmazlar. Dedi ya atam, ecdadımı tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendimde kuvvet buluyorum.
Farkında mısın?
Muhtaç olduğumuz kuvvet damarlarımızdaki asil kanda mevcut. Biliyoruz.